Evet arkadaşlar, bugün üçüncü videomuzda modern atom teorisinin orbital enerjileri ve elektron dizilimi konu başlığıyla karşınızdayız. Hepinize şimdiden şunu söylemek istiyorum arkadaşlar. Kimya arkadaşlar, özellikle A Y T kimya günü güne çalıştırma, çalışma isteyen, e, öğrenilen şeyin uygulamaya dökülmesini gerektiren bir derstir arkadaşlar. Özellikle sizden istirham ediyorum. A Y T kimyada dikkat etmeniz gereken şey öğrenilen konunun mutlaka tekrar edilmesi gerektiğidir. Eğer tekrar etmezseniz kimya sürekli unutulabilen, pratiğe ihtiyaç duyan bir derstir. Dolayısıyla kimyayı çalışırken, özellikle A Y T kimya çalışırken mutlaka bol soru çözmenizdir. Bu işin püf noktasını soruyorsanız bana kısaca mutlaka bol bol soru çözmek. Şimdi orbital türlerimiz, orbital türlerinden bahsederken ilk önce orbitalimiz bizim S orbitali. S orbitali ile ilgili şunu söyleyebiliriz arkadaşlar. S orbitalimiz bizim küreseldir arkadaşlar. Küresel yapıya sahip. Bu önemli. Her enerji seviyesinde bir tane S orbitali bulunur. Bu ne demek oluyor? Bizim yedi tane, hatırlarsanız Bohr atom modelinden, hatta oradan gelen yedi tane katmanımız vardı ama modern atom modelinde biz bunu katman değil artık ne diyorduk? Enerji seviyesi, baş kuantum sayısıyla ifade ediyorduk ve bunlar yedi taneydi. Bunların her enerji seviyesinde bir tane S orbitali olduğuna göre, S orbitali olduğuna göre birinci katmanımızda, yani birinci enerji seviyemizde de var, yedinci enerji seviyemizde de S orbitalimiz var. S orbitali mutlaka iki tane elektron alır en fazla. Yani hocam S orbitaline dışarıdan bir tane elektron verip üç, dört, beş yapabilir miyiz? Hayır. Mümkünatı yok. S orbitali maksimum her zaman iki tane elektron alır arkadaşlar. P orbitali, P orbitali ikinci enerji seviyesinden başlayarak yedinci enerji seviyesine kadar bulunan bir orbitaldir. P orbitalinin hatırlarsanız L değeri kaçtı arkadaşlar? birdi. Bu P orbitalini ifade ediyordu. M L değerini nasıl buluyorduk? L'ye eksi L sıfıra kadar, sıfırdan artı L'ye kadar değerler veriyorduk hatırlarsanız. Bunlar da eksi bir, sıfır ve bir değerlerini oluyordu. Dolayısıyla kaç tane P orbitalimiz var bizim? üç tane P orbitalimiz vardır. Ve bir orbital maksimum iki elektron aldığına göre P orbitalinin alabileceği elektron sayısı kaçtır arkadaşlar? altıdır. Bunu kendimiz de kafamızdan rahatlıkla çıkartabiliriz. D orbitaline geldiğimizde aynı enerji değerine karşılık gelen beş tane D orbitalimiz var bizim. Nereden anlıyoruz bunu? Eğer L'si bunun iki ise M L'si kaçtır arkadaşlar? Eksi iki, eksi bir, sıfır, bir, iki. Dolayısıyla beş tane bizim D orbitalimiz olacak mı? Olacak. Bir orbitalde maksimum iki elektron alabildiğine göre D orbitali kaç tane elektron alabilecektir? on tane elektron alabilecektir. D orbitali nereden başlar diye bir soru gelirse aklınıza. D orbitali üçüncü enerji seviyesinden başlar ve altıncı enerji seviyesine kadar elektron alabilir arkadaşlar.
F orbitalinden başlar, bahsedersek arkadaşlar kısaca. F orbitalinin L değeri üçtür. M L değeri nedir arkadaşlar? Eksi L'den başlayarak sıfıra kadar, sıfırdan da artı L'ye kadar değerler yazarsak eksi üç, eksi iki, sıfır. Burada eksi birimiz var. sıfır, bir, iki, üçümüz var arkadaşlar. Topal, toplamda totalde yedi tane F orbitalimiz var. Bir orbital maksimum iki elektron alabildiğine göre F orbitalimiz toplamda on dört tane elektron taşıyabilir. F orbitali nereden başlar arkadaşlar? Dördüncü enerji düzeyinden itibaren başlar. Şimdi arkadaşlar çok elektronlu atomlarda orbitallerin enerji seviyeleri. Bunu biz Klechkowski, Madelung veya Madelung-Klechkowski diye de bazı kaynaklarımız verir. Bu bizim için önemli. Hatta çok önemli. Hatta çok önemli diyebiliriz. N artı L değerini nasıl buluruz arkadaşlar? N artı L değeri demek o orbitalin enerjisi demektir. Mesela diyelim ki bizim üç S orbitalimiz var. Bir de dört P orbitalimiz var. Bunun N değeri kaçtır? Baş kuantum sayısı üçtür. L değeri kaçtır? sıfırdır. dört P orbitalimizin N değeri kaçtır? dörttür. L değeri kaçtır arkadaşlar? birdir. Toplamda kaç yapıyor bu? beş yapıyor. Bu toplamda kaç yapıyor arkadaşlar? üç yapıyor. N artı L değeri büyük olan orbitalin enerjisi her zaman büyüktür. Peki diyelim ki şöyle bir soruyla karşımıza geleceksiniz. Hocam velev ki N artı L değerleri aynı. Biz ne yapacağız? N artı L değerleri eğer aynıysa iki orbitalin hemen baş kuantum sayısına bakacağız. N artı L değeri eşittir. N artı L ise neye bakarız? N'ye bakarız. N'ye bak. Çünkü baş kuantum sayısı hatırlarsanız dersimizin başında da söylemiştik. Daha önceki videolarımızda da söylemiştik. N değeri elektron, elektronların bulunduğu enerji seviyelerini ifade eder. N değeri ne kadar büyükse enerji seviyemiz o kadar büyük olacağı için elektronumuzun enerjisi de büyüyecektir. Dolayısıyla N artı L değeri eşit olduğunda N'ye bakacağız arkadaşlar. Hemen burada bir soruyla karşınızdayız yine. P orbitali ile ilgili olarak küreseldir diyor. Arkadaşlar şunu biliyoruz. S orbitali küresel yapıya sahiptir ama P orbitali küresel değildir. Bu hatalı bir ifade. S orbitalini şöyle gösterebiliriz. X, Y ve Z ekseninde pardon Z ekseninde uzayan bir küresel yapıya sahiptir. Ama P orbitali üç tane biliyorsunuz P orbitalimiz var. P orbitali bir papyona benzer arkadaşlar. P orbitali papyona benzer. Hangi eksendeyse o eksende bir papyon yapar. Zaten hatırlarsanız P orbitalinin neleri vardı? Hatırlayın, eksi bir, sıfır ve bir manyetik kuantum sayıları vardı. Buna P X, buna P Y, buna da P Z diyebiliriz. Dolayısıyla P orbitalinin X ekseninde uzanan bir papyonu, Y ekseninde uzanan bir papyonu, Z ekseninde uzanan bir papyonu olabilir. Yani or-, orbitallerinden bahsetmek gerekirse kısacası P orbitalinden P orbitalinin üç tane düzlemde birer papyonu vardır.
En fazla iki elektron bulundurur. Arkadaşlar P orbitalinin üç tane alt orbitali olduğuna göre en fazla altı elektron bulundurabilir. Bu hatalı bir ifade. M L değeri eksi bir, sıfır ve birdir. Doğru mudur arkadaşlar? Doğrudur. Cevabımız ne oldu bu seçenekte? B seçeneği oldu. Bursa. Şimdi dört S, dört D ve üç P orbitallerin enerjilerini kıyaslaması hangi şıkta doğru verilmiştir diyor. Arkadaşlar hatırlarsanız Madelung-Klechkowski kuralında bundan bahsetmiştik. Madelung-Klechkowski ne diyordu arkadaşlar? Madelung-Klechkowski der ki bir orbitalin N artı L değerlerine bak. Eğer N artı L değerleri eşitse N değerine bak. N değeri büyükse o orbitalin enerjisi büyüktür. Hemen bakıyoruz arkadaşlar. dört S orbitalinin N artı L değerine. N'si kaç arkadaşlar? dört. L'si kaç? sıfır. Hemen dört D orbitaline bakıyorum. N artı L değerine. dört D orbitalinin baş kuantum sayısı dört. L değeri iki, altı yaptı. üç P orbitaline bakıyorum. N artı L değerine. Hemen bakalım arkadaşlar. N, N'si üç, L'si ise kaç yapacak arkadaşlar? bir. Totalde kaç yaptı? dört. D orbitali altı yaptı. S orbitali dört yaptı. Buraya bakıyoruz. N artı L değeri en büyük olan D orbitali. O halde bakıyoruz şıklara. dört D orbitalini veren, en büyük veren B ve C şıkkı var. dört S ile üç P'yi kıyasladığımızda ikisinin N artı L değerleri eşit. Hatırlarsanız Madelung-Klechkowski ne derdi arkadaşlar? N artı L değerleri eşitse N değerine bakın. Yani baş kuantum sayısı. Baş kuantum sayısı hangisinin büyük? dört S orbitalinin. O zaman cevabımız ne olacak? Bursa seçeneği olacak. Şimdi gelelim periyodik sistem ve elektron dizilimlerine. Arkadaşlar birinci kuralımız bizim Hund kuralı. Hund kuralı der ki elektronlar eş enerjili orbitallere önce birer birer yerleşir. Bütün orbitaller birer birer yerleştirildikten sonra dolduysa eğer ikinci orbitaller zıt spinli olacak şekilde yerleştirir. Spin neydi hatırlarsanız? Spin elektronun kendi ekseni etrafındaki dönüş hareketiydi. Mesela burada biz bir S orbitalinin hemen e, o orbital şemasını çizelim. Şöyle gösterirsek bir tane elektronu bu yöndeyse diğer elektronun zıt yönde. Hemen buradaki orbitaline geçersek eğer arkadaşlar iki S orbitalimize, bunun bir yöndeyse diğeri de bu yönde. Şimdi iki P orbitaline geçtik, P üç orbitaline. Burada üç tane orbitalimiz var. Her orbitale birer tane yerleştirmek zorundayız ilk önce ki ikinciyi yerleştirebilelim. Ama burada birinciyi yerleştirirken istediğimiz yerden başlayabiliriz. Buradan, buradan veya buradan. Başlamamızda hiçbir sıkıntı yoktur arkadaşlar. Çünkü bunlar eş enerjidir. Hatta bakın ben kıllık olsun diye ikinciden başlıyorum. iki, bir, üçüncüye koydum. Sonra en başa koydum. Doğru mudur arkadaşlar bu dizilim? Doğrudur. Ama bu dizilim biraz daha farklı olsaydı bakalım ne yapacağız. Oksijene bakalım mesela burada. Hemen oksijene bakıyoruz. Oksijenin bir tane orbitali var. bir S iki, iki S iki. Bunu yerleştirirken ilk önce zıt spinli olarak ikinciyi koyuyorum. Şimdi P orbitalinin üç tane orbitali vardı hatırlarsanız.
Şimdi her birine yine kıllık olsun diye bu sefer en sağdan başlayacağım. Bir tane yerleştirdim. Hatta gittim başa yerleştirdim iki. Orta yerleştirdim üç. Dördüncü ters spinli olarak istediğim yere koyabilirim. İster ortaya, ister başa, ister sağa. Bunların hepsinin gösterimi doğrudur arkadaşlar. Ben bu sefer başa koymayı tercih ettim. Bu gösterim doğru mudur? Doğrudur. Ama şu gösterim olsaydı doğru muydu peki arkadaşlar? Sevgili arkadaşlar. Şu gösterime bakalım hemen birlikte. Bakın şöyle bir şey yapsaydım. Bu gösterim hatalıydı. Çünkü Hund kuralı ne der? Eş enerjili orbitaller, elektronlar önce birer birer yerleştirilir. Daha sonra eğer eş enerjili orbitaller yarım dolduysa ikinci elektronlar zıt spinli olarak orbitallere istenilen yerden başlamak kaydıyla koyulur. Ama ters spinli olarak. Burada unutmamamız gereken nokta budur. O yüzden buna ne diyoruz? Altta yaptığımız hatalı gösterim. Şimdi gelelim Pauli ilkesine. Arkadaşlar Pauli'ye bazı kaynaklar Pauli dışlama ilkesi de derler. Pauli ne demektir? Pauli ilkesi ne demektir daha doğrusu? Pauli, bir atomun herhangi iki elektronun aynı anda dört kuantum sayısı aynı olamaz. Ne demek istiyor burada? Diyor ki diyelim ki baş kuantum sayıları aynı. L'si aynı, M L'si aynı. O zaman M S'si yani spin kuantum sayısı mutlaka farklıdır. Yani biz dört S iki orbitalindeki iki elektrondan bahsediyorsak bunların birisi saat yönünde dönüyorsa kendi ekseni etrafında, diğeri saat yönünün zıttı tarafında dönüyordur. O halde bunun baş kuantum sayısı aynı, L'si aynı, M L'si aynı ama spin kuantum sayısı mutlaka farklıdır. O halde arkadaşlar neyi öğrendik biz burada? Hund kuralına destekleyecek nitelikte olarak Pauli dışlama ilkesinden şunu öğrendik. Bir elektronun ya da bir atomun herhangi bir iki elektronu aynı orbitalde bulunan aynı iki elektronun, farklı iki elektronun daha doğrusu, bunların baş kuantum sayısı aynıysa, açısal momentum kuantum sayısı aynıysa, spin kuantum sayısı aynıysa, manyetik kuantum sayısı aynıysa, yani pardon özür dilerim yanlış oldu arkadaşlar, düzeltelim, hemen düzeltelim. Açısal momentum kuantum sayısı aynıysa, baş kuantum sayısı aynıysa, manyetik kuantum sayısı aynıysa, e, spin kuantum sayısı mutlaka farklıdır arkadaşlar. Buna dikkatinizi çekelim. Şimdi daha önce gördük. Manyetik kuantum sayısı neyi ifade ediyordu? Orbitallerin uzaydaki yönelimlerini. S orbitali en fazla iki elektron bulundurabilir. P orbitali altı elektron, D orbitali on elektron, F orbitali ne kadar bulundurabiliyor arkadaşlar? F orbitalimizde on dört elektron bulundurabiliyor arkadaşlar. Şimdi Aufbau kuralı. Aufbau kelimesi Almanca inşa etmek anlamına gelir. Şimdi şöyle düşünelim sevgili gençler. Biz bir inşaatı veya bir binayı inşa ederken ne yaparız? Temelden, temelini sağlam tutarak yukarıya doğru çıkmaya çalışırız. Şimdi Aufbau kuralı da şunu der. Elektronları en düşük enerjiliden en yüksek enerjiliye doğru yerleştir. Ya da ne demek ister? Çekirdeğe en yakın enerjili olandan, en yakın olandan başla, en uzak olana doğru yerleştir. Bir binayı nasıl çıkarız arkadaşlar?
Temele yakın, sonra gittikçe uzaklaşırız. Aufbau kuralı da bunu ifade ediyor. Yani bir elementin elektronlarını dizerken en düşük enerjiden başlayarak yüksek enerjili orbitale doğru yerleştirilir der. Yani kısacası bir binayı inşa etmek gibi diyebiliriz Aufbau kuralına. Şimdi atomların elektron dizilimlerinde şunu bilmemiz lazım. Orbitallerin enerji sıralaması bir S, iki S, iki P diye devam ediyor. Hocam biz bunları nasıl ezberleyebiliriz diye bir soruyla karşıma gelebilirsiniz. Tabii ki haklı, haklı olarak geleceksiniz de. Bunun için çeşitli tekerlemeler türetilmiştir. Her bir tekerleme kişinin kendisine özgüdür. İsteyen istediği tekerlemeyi seçebilir. Ama biz burada say, say, para, say, para, say, dede, para, say, dede, para, say, Fahri, dede, para, say, Fahri, dede, para, say şeklinde kodlayarak herhangi bir kelimenin baş harfini alacağız. Hatta burada arkadaşlar şu saya gerek yok. Fahri dede parayla bitirmemiz de yeterli olacaktır. Ö S Y M'de arkadaşlar A Y T kısmında bu e, tekerlemelerle kullanacağız. Orbitaller elektronlara yerleştirirken elektronik konfigürasyonu kullanacağız. Ama normal T Y T'de onu da hatırlatmış olalım. E, Bohr atom modelinde kullandığımız katman elektron dizimini kullanmak kafi. Aşağıdaki atomların elektron dağılımlarını yapınız. Hemen berilyumla başlayalım. Şimdi tekerlememiz neydi arkadaşlar? Hatırlayalım. Say, say, para, say. Bu kadar tekerleme yeterli diye düşünüyorum. İlk önce her zaman baş kuantum sayımız, ilk baş kuantum sayımız birdir. S orbitali maksimum iki elektron oluyordu. Diğer S orbitaline geçerken arkadaşlar benden bir tüyo. Çünkü S orbitali bulunduğu enerji seviyesinin e, en büyük baş kuantum sayısına sahiptir her zaman. Dolayısıyla bir S'den başka bir S'ye veya P'den S'ye geçerken ben slash atmayı tercih ederim. Bu slash'ın manası baş kuantum sayısını bir arttırmaktır. O zaman bunun baş kuantum sayısı ikidir. Elektron da iki tane alabilir. Dolayısıyla bu P ile S'ye gerek kaldı mı? Gerek kalmadı sevgili arkadaşlar. Kükürt elementini ele aldığımızda say, say, para, say, para, say diye yazdığımızda bir S iki, S orbitaline geçerken slash attım. Bunun manası enerji seviyesini bir arttırmak demekti. iki S iki. S ile P'nin enerji seviyesi her zaman aynıdır. iki S ise bu da iki P'dir. altı tane elektron olabilir. Bakıyorum kaç elektronum oldu? iki. iki daha dört. dört, altı daha on. Hemen çiziyorum. Buraya kaç gelecek arkadaşlar? Evet, sesinizi duyar gibi oldum. Slash'ın manası bir arttırmak demekti. üç S iki. Kaç oldu? on iki. Şimdi bize ne lazım? S ile P'nin enerji seviyesi aynıydı. üç P. Bakıyorum, sayıyorum. iki, dört, on, on iki. Bana kaç kaldı? dört. O zaman burası da üç P dörttür. Yine bu orbitalimize ihtiyaç kalmadı. Şimdi bir de kobalt yirmi yediyi yapalım birlikte. Sevgili arkadaşlar.
Hemen tekerlememi yazıyorum. Say, say, para, say. Şu P'yi düzeltelim hemen. Para, say, dede. Evet, D'mizi düzeltelim. D. Bu kadar yeterli olacak diye düşünüyorum. Hemen ilk baş kuantum sayımızla başlıyoruz. bir, S, iki. Slash çekiyorum. S'den S'ye, P'den S'ye fark etmez geçerken bunun manası bir arttırmaktı baş kuantum sayısını. iki S iki. S ile P'nin kuantum sayısı aynı. iki P altı. S'ye geçerken yine slash attım. üç S iki. S ile P'nin kuantum sayısı aynı. üç P altı. S'ye geçerken slash attım. dört S iki. D'nin baş kuantum sayısı her zaman S'den bir eksiktir. üç D. Bakalım kaç oldu? iki, dört, on, on iki, on sekiz, yirmi. D on tane alabiliyordu. Buraya yedi tane yazmamız yeterli. Bunu da tamamlamış olduk arkadaşlar böylece. Şimdi gelelim broma. Brom, say, say, para, say, para, say, dede, para, say, dede. Fazla fazla yazalım arkadaşlar. Fazla mal göz çıkarmaz derler. Evet. bir, S, iki. S'ye geçerken slash atıyorum. iki, S, iki. iki P, altı. S'ye geçerken slash üç S, iki. üç P, altı. Slash dört S, iki. üç D, on. Kaç oldu acaba? iki, dört, on, on iki, on sekiz, yirmi, otuz. Bana otuz beş lazım. S ile P'nin katsayısı her zaman aynı. dört P, beş. O zaman bu ikisine gerek kalmadı arkadaşlar. Ee, genel olarak anlaşıldığını düşünüyorum arkadaşlar. Burada şuna dikkat etmemiz lazım bizim. Her zaman başlarken S orbitaliyle başlıyoruz. S orbitalinin baş kuantum sayısı her zaman birdir en baştakinin. Sonra S'ye geçerken, diğer S'ye geçerken slash atmak bu işte hem enerji seviyelerini ayırmamızı kolaylaştıracak hem de baş kuantum sayılarını kolayca, kolayca takip etmemizi kolaylaştıracağı için, bulmamızı sağlayacağı için daha doğrusu işimizi kolaylaştıracağını düşünüyorum. Şimdi aşağıda atom numarası ve sembolleri verilen elementlerin elektron dizilimlerini, orbital şemalarını yazınız diyor. Evet, başlayalım arkadaşlar hemen magnezyumla. Say, say, para, say, para. bir, S iki, iki, S iki, iki P altı, üç S iki. on iki oldu mu bakalım? iki, dört, on, on iki. Şimdi bir orbital maksimum iki elektron alıyordu. S orbitalinde iki tane, şey bir tane daha doğrusu orbitali var. iki tane de elektronu vardı. S orbitalinin bir yuvarlağı bir orbitali var. iki elektronu var. P orbitalinin üç orbitali var. Ama bunlar eş enerjili. Teker teker yerleştiriyorum. Sonra ikincileri yerleştiriyoruz. Bunu da böyle yapacağız arkadaşlar. iki bitti. Şimdi gelelim klor elementine. Tekerleme yazıyoruz. Say, say, para, say, para, say.
bir S iki, iki S iki, iki P altı, üç S iki, üç P beş. Şimdi bunları orbitallere yerleştireceğiz arkadaşlar, sevgili arkadaşlar. S orbitalin bir yuvarlağı var, bir. S orbitalin bir orbitali var, bir, iki. P'nin üç orbitali var, eş enerjili, bir, iki, üç, dört, beş, altı. S orbitalin bir orbitali var, bir, iki. P'nin üç orbitali var, eş enerjili. Şuna gerek yok, bunu da çizelim. bir, iki, üç, dört, beş. Evet arkadaşlar, burada da P orbitallerini yerleştirmiş olduk en son. Dikkat ettiğiniz üzere burada hangi kurala uyduk? Sonuncusunda Hund kuralına uyduk. Hund kuralı ne derdi arkadaşlar? Onu da hatırlatmış olalım. Elektronlar orbitallere nasıl yerleşiyordu? Eş enerjili orbitallere ilk önce aynı spinli olarak yarım doldurduktan sonra ikinci elektronları zıt spinli olarak istediğimiz yerden başlamak kaydıyla doldurabiliyorduk.